Paleontoloji, stratigrafi e, dallarında çalışma yapıyorum. E, mollusk paleontolojisi yapıyorum. Mollusklar üzerine, yani yumuşakçalar üzerine çalışıyorum. E, yaklaşık yirmi yıldır e, kuaterner stratigrafisi ile ilgileniyorum. E, dediğiniz gibi Marmara bölgesinde. Hem e, Marmara Denizi'nden e, alınmış olan, e, denizin içinden alınmış olan karot örneklerinin incelenmesi, hem e, Çanakkale, Gelibolu, İznik, Sakarya bölgelerinde e, çeşitli yıllarda çeşitli projelerde görev yaptım ve çalışmalarım oldu. Kuaterner dediğimiz dönem yaklaşık iki nokta altı milyon yıldan günümüze kadar olan süreci içeriyor. Pleistosen ve Holosen diye iki dönemde. Holosen zaten on bin yıldan günümüze kadar olan süreç. E, bizim, benim yapmış olduğum çalışmalarda e, en yaşlı yaklaşık e, yedi yüz altı yüz yedi yüz bin yıl öncesinden günümüze kadar olan döneme ait fosil bulgularımız mevcut. Daha önceki dönemlere ait çalışmalar, yani birkaç yerde gözlemimiz var ama henüz üzerine ayrıntılı yapmış olduğum bir çalışma yok. Bu anlamda en eski fosil bulgusu olarak Taraçalar'da bir takım bulgularımız var. Taraça dediğimiz hani kıyının kenarındaki sekiler olarak tanımlayabiliriz taraçaları. Sinop'ta, e, Trabzon'da, e, İznik'te, Çanakkale'de, Gelibolu'da bu bölgelerde farklı dönemlere ait e, taraçalarda farklı ortamları, farklı coğrafyaları temsil eden e, mollusk fosil toplulukları bulduk. Bu tabii bizim için e, sadece e, tarihçeyi e, anlatmasının ötesinde coğrafik bağlantılar hakkında da bize bilgi veriyor. Çünkü e, bu e, fosillere baktığımız zaman bunlar bizim e, geçmişteki e, kayıtlarımızdır. İklimsel olaylara ait, coğrafik bağlantılara ait çökellerin içerisinde kayıtlardır fosiller ve biz bunlardan yola çıkarak e, geçmişteki iklimleri de, geçmişteki e, jeolojik olayları da kurgulandırabiliyoruz. Günümüzde e, Marmara Denizi bölgesi vasıtasıyla, Çanakkale ve İstanbul Boğazı vasıtasıyla Karadeniz'in sularının yukarıdan e, aktığını biliyoruz Akdeniz'e. Akdeniz sularının da boğazlardan yoğun ve tuzlu bir su akımı olarak e, Karadeniz'e geldiğini biliyoruz. Böyle bir döngü var. Ama buzul dönemlerde, yani su seviyesinin düştüğü dönemlerde bu döngü e, ortadan kalkıyor ve Karadeniz tamamen e, bir göl haline geliyor. E, en son e, günümüzden yirmi yirmi dört bin sene önce Karadeniz'in yaklaşık olarak yüz elli metreye kadar düşebilecek seviyede su seviyesinin düştüğü e, yapılmış çalışmalarda. E, Benim çalışmalarım dışında başka çalışmalar da e, söz konusu. Marmara'da da ben kendi yapmış olduğum çalışmada da benzer şeyleri yaklaşık olarak bulduk. Bu tabii Karadeniz'in tamamen göl olduğunu bize gösteriyor.
Kaç yıl önce yani?
Yaklaşık bu e, Last Glacial Maximum dediğimiz e, döneme denk geliyor. Yaklaşık yirmi bin, yirmi bin yirmi dört bin arası döneme denk geliyor. Hazar'dan Maniç Boğazı vasıtasıyla Karadeniz'e büyük ölçüde su akımı gerçekleşiyor. Sadece bu da bununla da yetmiyor. Karadeniz'den de İstanbul Boğazı vasıtasıyla Marmara'ya yine bu dönemde su geliyor. Yani Marmara da göl, Karadeniz de göl ama su seviyesi yükseldiği zaman Hazar'dan Karadeniz'e, Karadeniz'den de Marmara'ya bir e, hem canlı göçü, çünkü su, suyu nasıl anlıyoruz? Canlıların göçünden de anlıyoruz söz konusu.
Kaç bin yıl?
Hazar kökenli türleri biz Marmara'da buluyoruz. Bu bize coğrafik bir bağlantıyı, bir deniz bağlantısını gösteriyor.
Peki.
Bir fosil bulgusundan siz e, birden fazla yoruma e, ve e, yorum yapabiliyorsunuz ve bu yapmış olduğunuz çalışmalar başka araştırmacıların da yararına olmuş oluyor. De e, Çanakkale ve Gelibolu'da bu bahsetmiş olduğum altı yüz bin yıllık e, fosil e, Didakna adını verdiğimiz e, yine e, Pontokaspik dediğimiz e, Marmara ve Çanakkale'de de bulundu.